Aferin lan MrBeast, 100 tane su kuyusu mu açtırdın Afrika'ya?
Bu videoda inşa edeceğimiz 100 kuyudan ilki bu.
Yarak börek arabaları patlatıyordun. İsabet olmuş amına koyayım. Gözüme girdin. Bundan sonra anana <laughs> sövmeyeceğim.
Su çıktı.
Su çıktı.
Oh, oh.
Lanet olsun.
Bir saniyeden kısa bir sürede Kenya'daki küçük bir köyün sınırsız temiz içme suyuna kavuşmasına şahit oldunuz. İlki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya bayılacaksınız. Bu 100 kuyu toplamda 500 bine aşkın kişiye temiz içme suyu sağlayacak. Kenya'nın bu kısmında birkaç kuyu daha inşa
Su açma kuyusu 4750 lira mıydı neydi ya?
Evet, öyle bir şey.
ettikten sonra
Yarrak milyonluk Lamborghini'yi patlat.
Buraya az yatırım.
Buraya 1000 euro doman.
güneyde Nairobi'deki bir okulu ziyaret ettik. Ve bizi gördüklerine
Abi 5000 euro civarı o.
5000?
Ne?
5000 euro bir kuyu.
Ha pardon Mr.
5000 euro muymuş?
Beast, özür dilerim. 5000 500 bin euro ananı sikeyim, helal olsun.
Euro euro dolar değil.
Oha.
çok sevindiler. Nasıl gidiyor? Bunu hiç beklemiyordum.
Sen yap o zaman amına koyayım.
Yapmadığını nereden biliyorsun?
He. Yapsa story atardı.
He.
Karşılama için teşekkür ederim. Ne desem bilemiyorum bile. <laughs> Hepinize
Adam ne kadar tatlısınız lan. Abla montajla mı koydular onu kafana amına koyayım? O ne?
<laughs>
teşekkür ederim. Köy halkı bizi karşılamak için bir tören hazırlamış ve Nolan kendini kutlamalara kaptırdı. Nolan'ı ömrümde gördüğüm en tuhaf insan. Kendim de tuhaf olmama rağmen söylüyorum. Okulu biraz gezdikten sonra...
İşte misafirimiz geldi.
Keyifler nasıl? Gününüz iyi geçiyor mu? Tanıştığıma memnun oldum. Öğretmenlerden biri öğrencilerin şu an kullandıkları su kaynağını gösterdi. Bu nehrin içmesi son derece tehlikeli suyunu
Ay ananı
O ne
kullanıyorlar.
sikeyim ya.
lan?
Öğrencilerin kullandığı su buradan mı geliyor?
Evet.
Akıl almaz.
Evet, öğrencilerin hep ishal şikayeti oluyor veya tifoya yakalanıyorlar. Çünkü su kaynağı olarak burayı kullanıyoruz.
Evet.
Tedavi etmeye çalıştık ama işte durumu görüyorsunuz. En nihayetinde hayat devam ediyor.
Abi.
Sonuçta suya ihtiyacımız var.
Yapma be.
Durum son derece içler acısı. Çocukların bu tehlikeli su kaynağını kullanması ömürlerinin kısalması, hatta bazen de sona ermesiyle sonuçlanıyor. Neyse ki bu köyün artık böyle bir sorunu olmayacak. Bu kaskın bana olacağını sanmam.
Oh. <laughs>
Kafam çok büyük. Bakalım burada su bulabilecek miyiz? Oh, oh, oh.
Yağmur yağıyor. Çok güzel.
Su yer altından çıkarıldıktan sonra buna benzer devasa varillere pompalanıyor.
Abi bunun makinesi mi pahalı?
Su kulelerinin dolumu tamamlanınca çevredeki köylerin yalnızca temiz içme suyu ihtiyacı değil, aynı zamanda basınçlı su ihtiyacı da karşılanacak.
Araba pahalı herhalde.
Böylece çamaşır yıkarken artık kirli su kullanmak zorunda kalmayacaklar.
Hadi çekin.
Nolan'ın annesini baz alırsak o şey ne kadar ağır?
Nolan'ın annesinin iki katı.
<laughs> Ah tanrım.
Bak buradan seni aşağı itelim.
Aa tamam işte oldu. Her şey yolunda.
Kenya'da 20 kuyu daha açtık ve işimiz bittikten sonra...
Kendisine de kuyu kazmış.
Merak etme, öbür çizmede daha çok su var. İlk 29 kuyuyu nasıl inşa ettiğimizi bilmenizi isterim. Devasa bir sondaj aletiyle yüzlerce metre derinliği kazdık. Kirli suları açtıktan sonra temiz su içeren bu devasa akifere ulaştık. Ardından tulumbalar aracılığıyla Naireri gibi...
Ya amına koyayım o zaman dünyadaki herkes yardım etsin. Bu Afrika'nın en azından su sorunu çözülsün ya.
Yani mantıken evet.
Afrika'daki pek çok yerin suya ulaşması için boru hatları döşedik. Bakalım tadı nasılmış? Su gibi. Bu 5 doldurmam bir dakika sürdü.
Allah Allah, amına koyduğum seni.
Bu kuyu günde ne kadar su sağlayabiliyor?
Yapılıyor bayağı zaten. E amını siktim, bu ne?
Buraya niye yapılmamış?
3600 galon.
Bu kuyu okuldaki 400 öğrenci haricinde bütün mahalle ve civardaki köyün de su ihtiyacını karşılamış olacak.
Su için size teşekkür ederiz.
Ya hiç önemli değil.
Evet.
Bu kuyu 30 yıl boyunca durmaksızın su pompalayacak. Böylesi büyük bir etkisi olan bir eylemin bir devletin kaynakları, ödenekleri olmaksızın mümkün olmadığını
Lan Vahşi Frank'i izlerken amına koyayım, hatırlıyorsunuz mu o sahneyi? Vahşi Frank izliyorduk ya, bir tane şeye girmişti, su yoktu, adamlar susuz bir parça su alabilir miyim dedi, suyu aldı hep üstüne döktü.
Ömer attırdı Tray 25. Abi seni öz abim gibi görüyorum 4 senedir sadece yayıncı seni izliyorum, Skyland'daki yayınlar daha samimi.
Ananı sikeyim, adam nasıl şok içinde bakıyordu. Hatırladınız mı orayı? Siktir git YouTube'dan Skyland'deki yayınları izle o zaman. Al bak samimiyet.
düşünseniz de bu doğru değil. Bu sorunu çözmek gayet mümkün ve tüm insanlığın da çözüm için çaba sarf etmesi gerek.
Başarınızın sırrı nedir peki?
Açıkçası yapmayı sevdiğiniz bir şey bulup uzun bir süre yapmaya devam ederseniz bir gün mutlaka başarılı olursunuz. Şimdi iyice yaklaştıracağım. Bizi çekiyor.
Akabes duydun mu oğlum?
Güzel değil mi?
Evet.
Yukarı bakın, bizi çekiyor. Tamam, biraz daha yaklaşacağım. Evet. <laughs> Evet, kendinizi görebilirsiniz. Ayrıca bu köy, bu köy ve 12 başka köy için daha su kuyusu açmayı başardık. Ve kuyu açma işlemi devam ederken okullarına da yepyeni bilgisayarlar bağışladık. Beğendiler mi peki?
Helal lan.
Hem de çok çok beğendiler.
Vay amına koyayım.
Ya beğenmelerine çok sevindim.
Vallahi helal lan sana.
Mobilyalarla sınıfları yeniledik, kitaplıkları inşa ettik ve içlerini de yeni kitaplarla doldurduk. Her bir öğrenciye birer futbol topu hediye ettik.
Ve tüm sınıflara modern beyaz tahtalar ve projektörler koyduk. Projektörü beğendiniz mi?
Lan vallahi helal olsun ya.
Önceden kullandığımız tebeşir toz çıkarıyordu ama artık her şey temiz. Gerçekten minnettarız.
Ya ne demek, lafı bile olmaz. Sonra 45. kuyunun yapıldığı bölgeye gittik ve halkın çok daha zor durumda olduğunu gördük. Suya her ihtiyaçları olduğunda ormanın içinde 1,5 kilometrelik tehlikeli bir yolculuğa çıkmaları gerekiyor. Ve üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor.
Okula su taşıyabilmek için çok erken
Ananı sikeyim Emenike.
Üstüne üstlük yolları bu büyük dağdan geçiyor.
Okula su
Aynısı amına koyayım.
Abu Bakar'a da benziyor.
Taşıyabilmek için çok erken kalkıyorum. Sabah 4 civarı falan.
Babamın okula gitme hikayesi.
Su taşımak çok tehlikeli. Zemin çok kaygan. Yaralanma ihtimali son derece yüksek.
Kuyu açma işlemi sürerken bölge halkı da beni kullandıkları su kaynağını görmeye götürdü. Yani su için bu yolu kat ediyorsunuz. Günde kaç kere?
2 kere.
Günde 2 kere mi? Vay canına. Yani sıradan bir öğrenci bunu mu taşıyor?
Evet.
Oğlum yazık, günah ya.
Aman tanrım. Her gün 200 öğrenci yapabiliyorsa ne kadar zor olabilir?
Son derece zor.
<laughs> Olamaz. Aa, burası çok dik ve bu dağdan inmek çok uzun sürüyor.
<laughs> Her gün böyle.
Bu yolculuğun zorluğu beni oldukça şaşırttı. Ve bu insanlar çeşmeye ulaşmak için bunca zahmete katlanmak zorunda. Üstelik suyu içmek de tehlikeli. Normalde içme suyunuzu buradan mı alıyorsunuz?
Evet.
İçlerinde su varken bu bidonların ağırlığı 18 kiloya ulaşıyor ve bir çocuğun bu dağdan bunları taşıması akıl alır şey değil.
Oğlum, yazık, günah ya.
Kadınlar 2 bidon taşıyabiliyor.
Ha, o halde ben de taşıyabilirim. Ve bidonlar dolar dolmaz dağa geri tırmanmanın vakti geldi.
Acele edin, gidelim.
Taşırken hiç zorlanmıyor bile. Hallederim, hallederim. Artık temiz bile olmayan su için saatler harcamak yerine okullarına yalnızca 3 metre uzaklıktaki çeşmede bidonlarını doldurabilirler. Ah, çok yoruldum. Sonra 46. kuyuyu açtığımız köye ulaştık ama bir sorunla karşılaştık. Bu köyün tam ortasından devasa ve tehlikeli bir nehrin geçtiğini öğrendik. Şu an tehlikeli görünmese de yağmur mevsiminde su bu yüksekliğe ulaşıyor ve köprü sular altında kalıyormuş.
Timsahı vardır, değil mi?
Ve köprünün önemli olmasının sebebi
Adaş ama bizim izlediğimiz chat, beraber izlediğimiz belgesellerde timsah oluyordu buralarda amına koyayım.
şu, köy şu tarafta, hastane ve okulsa o tarafta. Her gün birkaç kez köprüyü geçmeleri gerek. Bu köprü ne kadar tehlikeli de olsa başka seçenekleri yok.
Köprü de mi yaptın lan?
Su seviyesi yükseldiğinde insanlar, öğrenciler ve hatta hayvanlar akıntıya kapılabiliyor.
Önceden köprüyü geçmeye çalışan 3 kişi hayatını kaybetti.
Bu yaşam kaybı akıl almaz ve kabul edilebilir değil. Durumu öğrendiğimiz an yardım etmeye karar verdik. Ve kuyuya ulaşmalarını sağlayacak köprünün inşaatı tamamlandıktan sonra biz de Kenya'nın 320 kilometre ötesindeki Zimbabwe'ye gittik. Yaklaşık bir haftadır Afrika'dayız ve açmamız gereken daha çok kuyu var.
Biraz kokuyorsun.
Çok tuhaf. Bu sabah duş aldım.
<laughs> Vay canına.
Bitirmeme müsaade et ki kollarımı indireyim. Bu iki kuyu için bana yardım eder misin?
Evet.
Evet.
İlk olarak acilen temiz suya ihtiyacı olan yerel hastaneyi ziyaret ettik.
Oğlum adamlar şaka yaparken ne güzel yapıyor. Birbirinize kokuyorsunuz.
Akabe sen Barbaros'a ananın amı kokuyor diyorsun ya.
Kokuyor ama.
Adam efendi gibi kokuyorsun dedi.
Ama onlar da anancılık yapıyor şimdi.
Ya tamam da kardeşim yani.
İçeri girdiğimiz zaman bu hastanenin köy için ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bu hastanede yılda yaklaşık kaç çocuk doğuyor?
Her ay yaklaşık 50.
Yani yılda 600 çocuk.
Evet.
Vay canına. <laughs> Ama maalesef hastanedeki hamile annelerin su için 1,5 kilometre yürümeleri ve bu ağır kovalarla su taşımaları gerekiyor.
Şaka yapıyorsun Ya.
Neyse ki yeni bir kuyu pompasının inşası için gerekli masrafları karşıladık.
Hadi çekin.
Oldu.
Evet,
Yapmamız gereken tek şey pompayı çalıştırmak.
20. Kanada İçişleri Bakanı John A. McDonald bu videoyu görmesin.
Niye? Sömürge diye mi?
Tamam Nolan, hazır mısın?
Hazırım. Tamam.
Şöyle etkileyici bir zoom yapalım. Nolan, düğmeye bastım, çalışıyor mu?
Su akıyor.
Aa! <laughs> Gidip görmek ister misin?
Tabii.
Hadi gidelim.
İnsanların hemen şimdi suya erişebilmesine çok seviniyorum. Gerçekten çok güzel oldu bu.
Bizim Nolan profesyonel bir dansçıdır.
Evet.
Sana eşlik etsin.
Neden dans eden hep ben oluyorum?
Ne yapıyor öyle? <laughs> Aa, tanrım. Pekala, tamam, bu görüntüye katlanmanızı istemem. Temiz su ihtiyaçları haricinde köydeki birçok öğrenci ulaşım sorunu yaşıyordu. Biz de hepsine bisiklet hediye etmeye karar verdik.
Vay amına koyayım ya.
Çok fazla çocuk olduğunu biliyorum ama biz de çok bisiklet getirdik. Dürüst olayım, ben bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
Jimmy anca bisiklet hediye etmeyi bilir.
Yarram Lamborghini'den fırsat mı kalıyor? Amını sikerim senin burada. Boşuna bizi burada tribe sokma.
Bisiklet sürmeyi öğrenmedim hiç. Hadi şu bisikletleri bir sürelim. 3, 2, 1, başla. Herkes beni geçiyor ama dikkat et, bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Kimseye çarpmak istemem. Sürmek ister misin? Tamam, hadi sür ufaklık, tamam. Bisikletleri
Ufaklık diyen ama.
hediye ettikten
10 sene sonra aklını alır yani, sana söyleyeyim.
sonra şu sayıya ulaşana kadar kuyu açmaya devam ettik.
69. kuyu!
Güneş enerjisiyle çalışan bu kuyu köydeki çiftçilerin mahsullerinin ve hayvanlarının ihtiyaç duyduğu suyu sağlamak için özel olarak tasarlandı. Elektrik olmaksızın kurak dönemlerde bile suları olacak.
Her panel 200 wattlık ve hepsi pompaya bağlı. Bu pompa saatte 5000 litre su çekebiliyor. Yani tüm köy için sonsuz bir su kaynağı olacak bu kuyu.
Helal be.
İnanılmaz bu.
Zimbabwe'den ayrıldıktan sonra Afrika çapında herkese su sağlamak için yola devam ettik. Ve Uganda'da, Somali'de ve Kamerun'da kuyular açtık. Kamerun'da yaptıklarımızı da görmek isterseniz çok yakında Filantropi kanalında buna dair bir video olacak. Bu köylerde vakit geçirmek, kuyu açmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmemi sağladı. Açları beslemek için tarlalara su sağlanıyor. Hastanelerin temiz kalması sağlanıyor ve en önemlisi gelecek kuşağın sağlıklı, uzun hayatlar yaşayarak toplumlarının geleceğini inşa etmesi sağlanmış oluyor.
Oğlum güzelliğe bak ya. Ne kadar tatlılar ya. Baksana şuna bak ya.
Temiz suyla birlikte doğacak güneşi bekliyoruz. Su hayattır.
Ve yerel halkın da desteğiyle 100 yıl kullanabilecekleri bu köprünün de inşasını sonunda tamamlamış olduk.
Hayatlar kurtarıldı, aileler bir arada olacak ve dertlerimizden kurtulacağız.
Bu videoda açtığımız 100 kuyu pek çok hayatı değiştirecek. Ama bu yetmez. O yüzden videonun ardından mümkünse beastphilanthropy.org Taksim Wells adresine giderek ya da aşağıdaki linke tıklayarak para bağışlamanızı rica ediyorum. Bu videodan tek bir kuruş bile kazanmıyoruz. Elde edilen gelirin tamamı dünya çapında bu videoda gördüğünüze benzer kuyuların inşasında kullanılacak. Bir YouTuber'ın bunları yapmasının tuhaf olduğunu biliyorum ama birinin yapması gerek. Ve kimse yapmıyorsa biz yapacağız. Gördüğünüz gibi bu kuyular gerçekten insanların yaşamını değiştiriyor.
Aferin lan sana.
Gözümüze girdin.
Ve sonunda 100. kuyu.
Vallahi bir daha anasına sövmeyeceğim Mr. Beast'in. Söz. Orospu şimdi ama bak ayıp değil mi bu? İnsanlar suya hasret ama bak sen zorla sevdirtiyorsun.
Aman tanrım, çok üzgünüm.
Ne diyor ama?
Tamam da kardeşim tam diyoruz ki sövmeyeceğiz etmeyeceğiz. Evet elveda Kılıçdaroğlu. Yusuf Kayalp Kayalp Yusuf Kayalp abi ne olur Yusuf Kayalp ne olur Ataberk bir kere izle bak çok seveceksin. Ivır zıvır gelin buraya amına koyduklarım.